Karaman'da sokakta eski damadı bıçakladı. O görüntüleri aktarıyoruz ibralacom Karaman haber sitesinde. Karaman'da bir kişi, yolda karşılaştığı eski damadı tarafından sokak ortasında darp edilerek bıçaklandı. Olay, Gazi Dükkan Mahallesi Şehit Ahmet Taşer Caddesi üzerinde yaşandı. İddiaya göre, H.Y., daha önceden aralarında husumet bulunan eski kayınpederi A.G. ile yolda karşılaştı. İkilinin tartışması kısa sürede kavgaya dönüşmesi üzerine H.Y., eski kayınpederi A.G.'yi darp edip daha sonra vücudunun çeşitli yerlerinden bıçaklayarak olay yerinden kaçtı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Yaralı şahıs, sağlık ekiplerince ambulansta yapılan ilk müdahalesinin ardından Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan A.G.'nin hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Polis, olaydan sonra kaçan şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. ibralacom Karaman haber sitesinde o görüntüleri aktarıyoruz.
Çevre yolunda İstanbul'a ara bir yol var. O bölgeden geçin bölgeye.